Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, şimdi mesela birisine sorduğumuzu düşünün. İşte namaz kılıyor mu bu çocuk veya işte namaz kılıyor musun gibi. Kılıyor kılıyor işte çok iyi bir çocuk, e, namazını geçirmez diyorlar. Ama bakıyorsunuz cumadan cumaya gidiyor camiye, bayramdan bayrama namaz kılıyor veya ara sıra namaz kılıyor. Şimdi e, öyle bir anlayış olmuş, yani ara sıra namaz kılan da namazını kılıyor gibi e, lanse ediliyor. Bu böyle midir? Yani ibadetleri Allah-u Teala mesela namazı günde beş vakit olarak emretmiş. İşte Ramazan ayında tamamını ara vermeden oruç tutmayı emretmiş. Ara sıra yapıp e, Allah-u Teala affeder canım işte yapamadıklarımızı da demek e, uygun mudur? Yoksa e, böyle ileri derecede bir hassasiyet mi göstermek lazım?
Sen de çok ileri gidiyorsun Mustafa Bey.
Beş vakit diyorsun.
Bizim, bizim daha demişler, içki içer misin? Akşamdan akşama demiş. Namaz kılar mısın? Bayramdan bayram, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Ya. Ya.
O kadar çok yani. <laughs> Çok çabuk geliyor tabii bayramdan bayrama.
Öbürüsü çok uzak. Şimdi e, bizden önceki dedelerimiz, ninelerimiz. Ya Ashab-ı Kiram'dan başlıyor. Bunlar canlarını ortaya koydu. Mallarını değil bak. Canlarını ortaya koydu. Hatta hicret ettiler. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri kendisi halife olduğu zaman o, o zaman Ashab-ı Kiram efendilerimize e, buyurdu ki hani Peygamber Efendimiz'i gören onunla beraber aynı şekilde onun sohbetinde bulunan ve Allah Teala'nın dinini yaymak için ona söz veren yiğitler nerede? Uzun bir konuşması var Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri. Bunun üzerine Ashab-ı Kiram bir çıktı, bir daha geri dönmediler. Ta Çin'in ortalarına kadar gitmişler. Çin'in doğusuna kadar ulaşmışlar. Orada hala bir eyalette demişler siz kimsiniz? Müslüman. E demiş biz Ashab-ı Kiram nesliyiz. Ta oraya kadar gitmişler yani. Gitmişler orada evlenmişler bile. Her tarafa Kafkas, Anadolu, Balkanlar, her tarafa, dünyanın her tarafına yayılmışlar.
Çin, Kafkasya, Asya'nın içleri, Anadolu, Balkanlar, Avrupa.
Peki niye gittiler bunlar? Allah Teala'nın dinini aynı şekilde onlar insanlara Allah Teala'nın kullarına ulaştırmak için. Onlar bu fedakarlığı yapmasaydı bugün biz rahatlıkla Müslümanız ve İslamiyet'ten bahsedip böyle kitaplardan aynı şekilde alıp nakil yapabilir miydik? Yapamazdık.
Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, tabi Mesaid Tebidi kitabını hazırlayan zat, e, Bursa'ya teşriflerinde her gittiklerinde e, Osman Gazi ve Orhan Gazi rahmetullahi aleyhima her ikisinin kabirlerini, türbelerini ziyaret eder ve uzun uzun kalır. Ve buyurlarmış ki bunlar olmasaydı biz ya Yorgu olurduk, Corcu olurduk falan işte şey yani Müslüman olmazdık. Bunlar getirdiler. Bunlar mücadele ettiler. E canlarını ortaya koydular. Onlar toprak fethetmek için uğraşmadılar ki. Tabi yana kapılarına kadar niye gittiler bunlar? Dedelerimiz. Şan şöhret için değil ki. Allah Teala dinini yaymak için gittiler. Ve dolayısıyla bize emanet ettiler. Eğer biz e, gayret etmezsek, e ya işte sabah namazlarını kılıyorum, diğerlerini kılamıyorum ya. Ya bir yatsıyı kılabiliyorum ya falan. Ya sabahla yatsı bana çok ağır geliyor işte. Bir arada sırada bir ikindi veyahut da öğleyi kılıyorum ya. Yetmez mi bana falan filan. E yani kaytarıp duruyor. Daha doğrusu imanı zayıf. Din bilgisi de yok. Onu zannediyor ki hani böyle yaparsam işte bir ekstra bir şey olur falan filan zannediyor.
Yani namaz kılmazsan bir şey olmaz, kılarsan iyi olur gibi.
Gibi düşünüyor.
Yani öyle anlaşılıyor.
Öyle düşünüyor. Altyapısı da yok. Halbuki ee, hele ahir zamanda beş vakit namazı kılmayan bir kimsenin Allahü Teala'ya iman ediyorum, ben Müslümanım ve Müslümanlığım baki kalır, ölünce de böyle giderim demesi boş laf olur. Çünkü e, ahir zamanda fırtına o kadar kuvvetli esiyor ki kasırga şeklinde. Yani dinsizlik kasırgası. O kadar kuvvetli esiyor.
Küfür kası.
Küfür kasırgası. Hatta şeyde buna çok çarpıcı bir misal vermiş Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. İşte bu Yuşa Tepesi'nin altında zaman zaman oralara gider talebeleriyle beraber. Orada böyle sohbet ederken bu zat buyuruyor ki küfür buyurmuşlar, İstanbul Boğazı'nı göstermiş. Böyle akıyor. Mümin de saman çöpü buyurmuşlar. Bunun önünde nasıl durabilir ki bu küfrün önünde? Ya. Durması mümkün değil. Ancak buyurmuşlar. Hani beş vakit namazını kılan veya da aynı şekilde böyle salih kullarını bulur veyahut da onların kitaplarını bulur. Şey gibi buyurmuşlar. Bir kaya kovuğuna veyahut da bir ağaç kovuğuna o saman çöpü yapışırsa o akıntıdan kendisini koruyabilir. O ağaç veyahut da kaya kovuğu ehl-i sünnet alimlerin kitaplarıdır. Ehl-i sünnet Müslümanlardır. Onların içinde değilsen aha dışarıda kasırga çok kuvvetli esiyor. Sel de çok kuvvetli geliyor.
Tutunman mümkün değil.
Tutunman mümkün değil. E, dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ilim öğreniniz. İlim öğretmek ibadettir. İlim öğretene ve öğrenene cihat sevap vardır. İlim öğretmek sadaka vermek gibidir. Alimden ilim öğrenmek teheccüd namazı kılmak gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E sen şimdi yan gelip yatıyorsun. Öğrenirler çocuklar. Çocuğunu öğretmiyorsun. Sana da öğretmemiş annen baban. Sen de öğretmiyorsun. O tembelliğe sen de devam ediyorsun. E ondan sonra e benim çocuk katil olmuş. Nereden icap etti bu ya falan. Ya ilkokuldaki çocukları, kız çocukları bile aynı şekilde. Ellerinde bıçak, değil mi?
Evet.
E peki bunlar nereden oldu? E nereden olacak? Çoğu da aynı şekilde, çok özür dilerim de dini nikah akdi falan yoktur.
Gayri, gayri meşru.
Gayrimeşrudur. Gayrimeşru. Zinadan doğmadır. E zinadan doğunca o çocukta o alametler gözüküyor. Onu kontrol de edemezsin. Evet işte benim işte çok meşhurum ben, şarkıcıyım, türkücüyüm, işte profesörüm bilmem ne olursan ol. Eğer dinsizsen, imanı yoksa, paran da çok olmuş olsa netice itibariyle e, görüyoruz Mustafa Bey. Hani bir tane öyle meşhur bir tane bir kadın kızını mahkemeye verdi. Hapse attırttırdı. Çıkmasın diye.
Bana saldırıyor diye.
Bana saldırıyor diye değil mi?
Dövüyor diye.
Bana saldırıyor, bana, beni dövüyor diye. Öğrenmesi farz olan ilimleri öğrenmek nafaka kazanmaya mecbur kalmak gibidir. Çünkü Fetevai Hindiye'de iman edilecek, yapılacak, kaçınılacak şeyleri ve geçinilecek sanat bilgilerini öğrenmek herkese farzdır. Bundan fazlasını öğrenmek farz değilse de sevaptır buyruluyor. Dolayısıyla e, kitaplarda buyuruluyor ki bizden evvelki Müslümanlar bize öğretmek için uğraşmışlardı. Onlar mallarını hatta canlarını feda ederek bu gayreti göstermeselerdi. Bugün biz Müslüman olmazdık. Biz de bizden sonrakilere İslamiyet'i temiz bir şekilde ulaştırmalıyız. Bu sebeple üzerimizdeki emanet çok ağır ve de büyüktür. Bu emanete sahip çıkmak ve gereğini yerine getirmek lazım mı? Lazım değil buyuruyorlar. Mecburdur.
Buna mahkumuz yani.
Mahkumuz. Mahkumuz. Niye? Yarın ahirette soracaksın ha bak. Ben sana iman verdim. Kendinden öncekiler aynı şekilde bu iman nimeti senin önüne kadar getirdiler. Sen ne yaptın? Kemküm. Hesabı sorulacak bunu. Hesabı sorulacak. Kimse kaçamaz bundan. Hani şimdi bizi izleyenler, efendim biz işte anlatamayız. Ya anlatması istenmemiş ki. Ehl-i sünnet alimlerinin kitapları var. Al onu oku veya da aynı şekilde okuduğun zaman bir başkasına hediye et. Ya da al kendine dağıt. Yarın sorulduğu zaman ya Rabbi ben bilmiyordum. Bu kitabın doğru olduğuna inandım. O, yani bunu anlatanlara inandım. Ben bu kitabı aldım. İşte e, tanıdıklarıma, bildiklerime verdim. Mesuliyetten kurtuldum. Kurtuldu buyuruluyor. Kurtuldu buyuruluyor. Hatta e, Kur'an e, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Allah Teala ve melekler ve her canlı insanlara iyilik öğretene dua ederler. Her canlı buyuruyor. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim, ilim bulunan yerde Müslümanlık vardır, ilim bulunmayan yerde Müslümanlık kalmaz. E şimdi bizim her gün e, T G R T F'deki İslam ve Toplum programında e, canlı yayınladığımız için e, vatandaş aynı şekilde yayına giriyor. Kendi sesinden de dinliyoruz. Canlı giriyor. E bakıyorsun mesela bu sosyal medyada, sosyal medyada işte falan bunu demiş, peşmekan bunu demiş. E be arkadaşım, sen şimdi kendi kitabı okuyup altyapını oluşturmazsan kusura bakma da seni gelen tokatlar giden tokatlar. Değil mi?
Evet. <clears throat>
Önce bir e, onu öğrenmen gerekir. Ama işte biz şöyle falan. İyi de dizi, diziyi öğrenmek için oturuyorsun başına.
Dedikodu yapmak için oturuyorsun, saatlerce de vakit geçiriyorsun. Hiç kusura bakma. Nemmamlık yapıyorsun. Yalan söylüyorsun. Bunlara zaman buluyorsun. Ama Allah Teala'nın dinini öğrenmek için efendim işte bizim vaktim yok, ben anlayamıyorum da falan. Kaç defa okudun kitabı? Hiç. E sen gayret etmiyorsun ki arkadaşım. Sen nefsin boynuna bir yular takmış, fino köpeği gibi seni gezdirip duruyor. Sen de onun peşinde pıt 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 gidiyorsun. Nereye götürüyorsun? Cehenneme götürüyor. Cehenneme götürüyor. Onun için e, dinde, e, dinde her işin başı buyuruyor gayrettir. Din gayrettir. Yani şimdi mesela bir iş yapıyorsun. Eğer kalbinde iman varsa, biraz bilgin varsa, dinim ne der bunu? Ben bu işi yapayım mı yapmayayım mı? Ben bunu yiyeyim mi yemeyeyim mi? Din gayreti denen şey budur. E, e, sen altyapın yok, bilgin de yok falan. E ondan sonra e ben böyle dedi, herkes dedi ki bu yenir dedi, ben de yendim. Sonra öğrendim harammış o, ne yapacağım ben şimdi? Annemler, babaannemler kuşağı bir tabir kullanırdı. Her yerde kullanır. Ölünün körünü yapacaksın diye. Bilmiyorum ne demekse. <laughs> Ölünün körünü yapacaksın. Ee, Allah Teala muhafaza eylesin. Eğer senin altyapın olmazsa, çünkü Osmanlıca kitaplarda bir ifade geçmiş Mustafa Bey. Aynen o tahakkuk ediyor. Cahil, sofu, şeytanın maskarası olur.
Aynen.
Cahil, sofu, şeytanın maskarası olur. Allah Teala muhafaza buyursun. Efendim, rotanı insanlara göre ayarlayacak olursan sonucu yine felaket olur. Hani bu konuda e, şey söyleyiver. Bir şey anlatırlar da Nasrettin Hoca merhumla alakalı. E, bir gün e, Nasrettin Hoca merhum e, işte merkebine binmiş, oğlu da yanında gidiyor. Hemen bir önüne bir adam çıkmış falan. Hoca demiş, Allah'tan kork demiş, parmak kadar çocuğu yürütüyorsun kendin demiş. Koca adam eşeğe binmiş. Doğru söylüyorsun demiş falan. Çocuğu bindirmiş. Kendi inmiş. Bir başkası gelmiş. Hoca hoca demiş, ben de seni akıllı birisi zannederdim demiş. Kocaman delikanlı demiş, eşeğe binmiş, sen ihtiyar yayan gidiyorsun. Ha, parmak kadar çocuk delikanlı oldu. Onu sana demiş, peki haklısın demiş. İkisi beraber binmişler. Geldi. Birisi gelmiş. Hoca çok ayıp demiş ya. Küçücük hayvana iki tane kocaman adam binmişsiniz, hayvancağız aynı şekilde öldüreceksiniz falan.
<laughs> Yazık değil mi yani?
Yazık değil mi buna? Neyse inmişler. Eşek boş gidiyor. Bunlar da baba oğul arkadan gidiyor. Birisi gelmiş. Hoca hoca demiş, ben sen akıllı bir şey zannederdim. Eşek demiş boş gidiyor, siz de arkasından aynı şekilde yürüyüp gidiyorsunuz falan. Ondan sonra dönmüş oğluna. Burası lazım bize. Diyor ki, Bu insanların her konuda her zaman söyleyecekleri bir lafı olur oğlum, tamam mı diyor. Tamam mı? Tabi onun devamı var. Sen bu insanların sözüne göre değil, Allah Teala'nın bildirdiğine göre hareket et. Allah Teala peygamberi vasıtasıyla o peygamberin de varisleri kitaplarına yazmışlar. Onlar da ne yazıyorsa ona itibar et. Yoksa bu insanların sözüne göre değil. Çünkü bu konuda bir Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir sözü var. Bu insanlar bugün över, yarın söver. Onun için bunların kanısına, bunların arabasına binme, övmelerine de itibar etme.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine birlikte olacağız. Başka bir konuyla şimdilik hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü günah işlemeden geçerse, diğer günlerde selametle geçer.
Fena, masivanın, Allahü Teala'nın gayrisinin unutulmasından ibarettir. Ve masiva iki kısımdır. Biri afak ve biri enfüstür. Afakın unutulması ilmi husulinin yok olmasıdır. Enfüsün unutulması ilmi huzurinin yok olmasıdır. Birincisi evliyanın nasibidir. İkincisi evliyanın büyüklerinin nasibidir. Fena masivanın unutulmasıdır ki daimi bilmemektir. Bazen bilmek, bazen bilmemek şeklinde değildir. Fena ve beka yaratılmış olanın yaratılmışlıktan kurtulması değildir. Vücub hasıl olmak değil. Bu küfürdür. Belki manası Allahü Teala tarafından yok edilmektir ve var edilmektir. Müslümanlardan Allahü Teala razıdır ve peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem razıdır. Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşmaktan daha büyük nimet olmaz. İman ile küfr birbirlerine zıt olduğu gibi ahiret de dünyanın zıddıdır. Dünya ve ahiret bir araya getirilemez. Ahireti kazanmak için dünyayı yani haramları terk etmek lazımdır. Dünyayı terk etmek iki türlüdür. Birisi bütün haram olan şeylerle beraber mübahları da yani günah olmayan lezzetlerin çoğunu da bırakıp yaşamak için zaruri olan miktarını kullanmaktır. Yani tembel ve işsiz olarak oturup da Dünyanın zevk, keyif ve eğlencelerine dalmak yolunu bırakarak her türlü zevk ve lezzetinden vazgeçip bütün zamanını ibadet ile ve Müslümanların rahatları ve İslam dinini bilmeyenlerin doğru yola kavuşmaları için lazım olan ilmi ve teknik usulleri ve vasıtaları en ileri ve en üstün şekilde yapmak ve kullanmakla geçirmek ve durmadan çalışmaktır ve dünya zevkini böyle çalışmakta aramak ve bulmaktır. Eshab-ı kiramın hepsi ve büyüklerimizin çoğu böyleydi. Dünyayı bu söylediğimiz şekilde terk etmek pek âlâ ve pek faydalıdır. Tekrar edelim ki bundan maksat İslamiyetin emrettiği şeyleri yapmak için bütün rahatı ve zevkleri feda etmektir. İkincisi, dünyada haram ve şüpheli şeylerden kaçıp mübahları kullanmaktır. Bu kısımda hele bu zamanda çok kıymetlidir. İslamiyetin haram ettiği şeylerden kaçınmak her Müslüman için lazımdır. Bunların haram olmasına ehemmiyet vermeyen ve kaçınmaya lüzum görmeyen, yani Allahü Teala'nın yasak etmesine aldırış etmeyen veya bunları beğenen, ne güzel diyen kâfir Allah'a düşman olur. Bunlar cehennemde sonsuz kalacaktır. Allahü Teala'nın haram etmesine ehemmiyet verip kabul edip de nefsine mağlup olarak aldanarak bunları yapan ve sonra akıllarını toparlayıp pişman olanlar kâfir olmaz ve imanlarını kaybetmezler. Böyle kimselere asi ve fasık, kötü kimse denir ve günahkâr denir. Bunlar günahları sebebiyle belki cehenneme girip cezalarını çekerse de cehennemde sonsuz kalmayacaklar, çıkıp cennete kavuşacaklardır.
Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. Ömer bin Abdülaziz takva ehli bir zattı. Düşündüğü sadece ahiret ve hesaptı. Kulların hukukuna edemezsem riayet, halim ne olur diye endişedeydi gayet. Bir kimse anlatır ki Ömer bin Abdülaziz halifelikten önce etli idi ve gürbüz. Sonra çok zayıfletti onu bu halifelik. Öyle ki bu korkuyla kaldı bir deri kemik.
İşte bu mübarek zat namaz kıldı bir gece. Bayıldı bir ayeti kıraat eyleyince. Namazda okuduğu ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyordu zira meal olarak: Boyunlarına bağlı demirden bukağılar ile sürüklenerek ateşe atılırlar. Hatta sabaha kadar bunu tekrar ederek ağladı, hüngür hüngür gözyaşları dökerek. Bir gün mektup yazmıştı ahbabından birine. Buyurdu ki: Aldanma nefsinin isteğine. Çıkarma hatırından bir an ölüm halini, dünyadan ahirete çeviriver kalbini. Bir günde buyurdu ki: Biz insanlar hepimiz ölüm için bir namzet yahut hedef gibiyiz. Ölüm istediğini seçiyor, götürüyor. Bu dünyaya gelenler mutlak bir gün ölüyor. Dün geçti. O iyi bir şahittir hakkımızda. Ölüm de uzak değil, bekler yakınımızda. Bugün büyük bir fırsat, mühim bir emanettir. Onu en iyi yerde değerlendirmelidir. Bir günde hutbesinde buyurdu: Ey insanlar! Rabbimiz dışa değil, niyete, kalbe bakar. Yani siz kalbinizi eğer düzeltirseniz, düzelir ona göre dışınız, zahiriniz. İnsanın azaları kalbine bağlıdırlar. Kalp iyi ise onlar da hep iyilik yaparlar. Başka bir mektubunda buyurdu ki: Evladım, her gün yaklaşıyoruz ölüme adım adım. Tavsiye ederim ki kork Allah'tan her zaman. Bu fırsat eldeyken ahirete hazırlan. Ölüp de ahirete gitmiş farz et kendini. Allah'ı görür gibi ifa et amelini. Gün geçtikçe ömrümüz daha noksanlaşıyor. Ecel de o nispette bizlere yaklaşıyor. Aklı olan günahta heba etmez ömrünü. Gönül vermez dünyaya, düşünür ölümünü. Mahşerin şiddetini hatırlayarak her an o güne hazırlanır gece gündüz durmadan.
Müslüman kadınların ölümüne dair. Şimdi o avret ki lohusa veya hamile veya taun yahut iç ağrısından veya bunlardan hiçbirisi olmasa, ancak yabancı erkeklere açık saçık görünmese ve kendisinden zevci hoşnut olsa, o hatuna ölürken cennet melekleri gelip karşısında saf saf dururlar ve ona izzet ve ikram ile selam verirler ve Allahü Teala'nın sevgili şehit cariyesi, gel çık, ne eylersin dünya sarayında? Senden Allahü Teala razı oldu ve senin bu hastalığını bahane edip günahını bağışladı. Sana cennet ihsan etti. Gel emanetini teslim et derler. O hatun bu mertebeyi görüp ruhunu vermek istedikte etrafına bakıp benimle dostluk edenleri yargılayıp rahmet etsin, sonra teslim edeyim dedikte melekler dahi ricasını Cenab-ı Hakk'a arz edeler. Bunun üzerine hitab-ı izzet gelip izzetim hakkı için kulumun cümle duasını müstecap kıldım buyurulur. Melekler dahi muştuluk eyleyeler. Sonra Melekül Mevt yüz yirmi rahmet melekleriyle geleler. Yüzlerinin nuru arşa çıkmış, başları taçlı ve arkalarında nurdan hulleler ve ayaklarında altın nalınlar ve yeşil kanatları bulunur. Ellerinde cennet yemişleri, kokuları misk gibi gelip izzet ve ikram ile selam verirler ve Hallâk-ı alem sana selam eyler ve cennet verip Habibi Muhammed aleyhisselama komşu eyler ve Hazreti Ayşe'ye müsahip eyler derler. Huri kızları ona cevahir kâse ile Kevser şarabı vereler içe. Cennet şarabının lezzetinden canı sıçrayıp kadehe yapışa ve melekül mevt canını o kadehten ala. Melekler çağrışıp inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyeler ve canı alıp gökleri seyrettirip cennete götüreler ve oradaki makamını gösterip derhal yine meyyitin başı ucuna getireler. Kabir kenarına konuldukta yine çağırır ve der ki: Görün benim halimi de ibret alın.
Şimdi beni karanlık yere koyup gidersiniz. Ben amelimle kalırım. Bu demleri görüp vefasız, yalancı dünyanın mekrine aldanmayınız. Kabir yarılıp iki sual meleği Münker ve Nekir zuhur eder. Bunların ağızlarından yalın ateşler ve burunlarından siyah dumanlar çıkmakta ola. Bu halde ona yakın gelip diyeler: Men rabbüke ve ma dinüke ve men nebiyyüke. Yani Rabbin kimdir ve dinin hangi dindir ve peygamberin kimdir? Bunlara doğru cevap verirse o melekler onu Hak Teâlâ'nın ona rahmetiyle tebşir edip giderler. Hemen o anda kabrin sağ tarafından bir pencere açılır ve bir ay yüzlü kişi çıkıp yanına gelir. Bu imanlı hatun ona bakıp şad olur. Sen kimsin diye sual eder. Ben senin dünyada sabrından ve şükründen yaratıldım. Kıyamete değin sana yoldaş olurum diye cevap verir.